Türkiye'nin Afrodit'inden sen kuma mı getireceksin?
Ne olur. Ya bırak, ne Afrodit, yüz on kilo Afrodit mi olur? Bırak Allah'ını seversen. Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ver ulan o kilodu, ver ulan o kilodu.
Bırak.
Allah.
Kıskançsın, kıskanç.
İğrenç. Ben sana gözlük takma diye kaç kere söyledim?
Bırak onu, bırak.
Onu bırak demekle olmaz. Ben bu gözlüğü ne yapacağım biliyor musun? Ha bak. Al sana, al sana gözlük. Al. Bir daha evde takmayacaksın gözlük. Yeter artık be.
Bir çay koy da içelim hadi.
Ben sana şimdi çayı koyacağım. Al, al çay mı? Al sana çay, al sana çay. Bak mezura da getirdim. Senin o ayva göbeğini ölçeceğiz. Göreceğiz bakalım ayva mıymış değil miymiş.
Bütün Türkiye benim biliyor ne olduğumu. Bir gün beni arzularsan eğer.
O yü...
Evet, şimdi sizin e, hakikaten ilişkiniz gitmiyor burada. E, sen niye kıllandın, kıskandın?
Kıskandı.
Hayır hayır.
Ama hayır, senin...
Orko Bey kıskandı, kıskandı.
Ama amatörlerle aynı masada.
Bebeğim bebeğim senin yerin belli, bizim gönlümüzdesin. Hem de kalkmayacak kadar. Evet. Gel gel, ben seni yerim, gel. Wow! E, kıskanmıyorsun değil mi yani? Hey hey hey, bir dakika, hey hey, bir dakika, hey hey. Çocuk, hayır hayır, çocuklar lütfen. Çocuklar lütfen.
Şurada otursana lan.
Birazdan öpeceğim, evet lütfen, ama şimdi şimdilik reytingimiz çok iyi.
Otursana lan şurada. Sana kaç kere söyledim.
Birazdan öpeceğim. Ee, şunu söylemek istiyorum. Hak hakikaten kıskanmıyorsun değil mi?
Yok canım, kıskanmıyorum yani.
Yani çünkü kıskanılacak pek bir şey yapmadı. Beni yanağımdan öptü be.
Benim gözüm şu anda onda değil, kimde olduğunu siz zaten anlamışsınızdır da.
Evet, ben anladım siz.
O açıdan evet.
Ee, ee, hayır, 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 hayır.
Mükemmel, mükemmel.
Evet, bir telefonumuz var.
Ya çek lan elini.
Ayşe Koçak bizi Ankara'dan arıyor ve bize söyleyecek çok önemli şeyler varmış. Buyurun Ayşe Hanım, buyursunlar.
Okan, Banu Alkan'la görüşeceğim.
Aa, ne tesadüf, kendisi de burada. Bir saniye çağırayım. Banu! Telefon sana!
Merhabalar, hiç güzel olduğunuzu düşünmüyorum.
Merhaba bebeğim.
Canlı şarkıda okuyabileceğinizi düşünmüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum.
İğrenç bir varlık olduğunuzu düşünüyorum.
Ne?
Canlı şarkı desem?
Canlı mı? Tabii söyleyebilirim.
Canlı tabii, söyleyebiliyor musun bakalım?
Tabii. Bir gün beni arzularsan gel.
Hey bir dakika, bir dakika, bir dakika, hey, hey. Lütfen bir dakika dur.
Hayır, bir dakika Okan, kesmez misin?
Ha, böyle bir şey yok yani. Benim konuklarım burada, bunlar bir şey göstermek zorunda değiller size Ayşe Hanım.
Okan kesmez misin?
Yani canlı şarkı söyleyebiliyor. Ne var yani, banttan söylesin, ne olacak?
Okan bırakırsan söylemesini istiyorum lütfen.
Canlı söylemesi size ne katacak gecenin bu saatinde? Uyuyun artık yani. Söylemek istiyorsan söyle ama böyle bir zorunluluğun yok.
Söylesin Okan.
Ben bunu sana...
Söyle.
Biz burada... Söyle be, söyle, hadi söyle.
Benim de moralim bozuldu.
Söyle be, bence söylesin.
Hadi söyle güzelim ya, bir ufak bir şey söyle be sevgilim.
Bir gün beni arzularsan gel. Yatağım sıcak, yüreğime özlerimi bırak. Ne olursun sen benim en büyük korkumsun. Yatağım ne sıcak, gel ne olursun. Tamam mı canım?
Bravo!
Dikkat!